İyi günler arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Can Yaman ve Demet Özdemir'den güzel paylaşımlarımızı size için sunuyoruz. Umarım beğenirsiniz. Çiftimizin güzel e, karelerini, en güzel görüntülerini özenle hazırladık ve yepyeni bir video düzenledik. Size için hazırladığımız güzel görüntülerden oluşan videomuzu beğenip destekliyorsanız like edip bildirim butonunu basmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kanalımızı izlemede kalın.